Savaş yüksek boktanlı gayet boktan bir şeydir. Hemen ölürsen yırttın, kim kazansa fark etmez. Fakat hemen ölmezsen iki ihtimalin var. Ya yaralanırsın ya da esir düşersin. Yaralanırsan kıyak, hastaneye geçersin. Hastane en kralı, savaş boyu en sesin. Fakat esir düşersen iki ihtimalin var. Ya kurşuna dizerler, ya fırına atarlar kurşuna dizerlerse ölürsün film biter fırına atarlarsa iki ihtimalin var ya sabun yaparlar ya da kağıt yaparlar sabun yapsalar kıyak musluğun deliğinden fışıt akar gidersin fakat kağıt yaparlarsa iki ihtimalin var gazete kağıdı yaparlar ya da tuvalet kağıdı Valet kağıdı yaparlarsa artık ihtimalin yok. Boku yedim demektir. Söylüyorum ulan baştan beri. One, two, three, four. Savaş yüksek oktanlı. Gayet oktan bir şeydir.